Anne. Duru'yu götürürsün tamam mı?
Hı. Nereye?
Eve, evine.
Yok benim işim var.
Duru. Vallahi anneanne seni kabul etmiyor artık.
O o yani
Niye kabul etmiyorum canım Allah Allah. E, diyorum işim var dedim.
Etmiyorsun baksana.
o o beni kabul etmese bile ben onu kabul ediyorum.
Hı.
Çünkü ben onu seviyorum. Yani yani insanlar bana bir şey yapsa ben de kızsam ama yine de onu benim sevmediğim anlamına gelmiyor.
Allah Allah.
Bravo kızıma.
Bu kadar yani.
Aferin. Bu bir sevgiyi engellemez. Niye körüklüyorsun anneannen bak seni istemiyor falan diye. İşim var dedim.
E, e, kabul etmiyorsun ikide bir.
Hem anneannem benim canım. Anneannem bile bir şey yapsa ben onu kızarım, kızarım, kızarım ama en sonunda affederim.
En sonunda içip atarım.
Ha, yani sevmemeye engel değil. Öyle mi?
Evet, sevmemeye gel.
Yine de sever.
Harika.